Herkese merhaba. Renkli Doğa kanalına hoş geldiniz. Hiç düşündünüz mü? Bazı bahçelerde baklalar kocaman büyürken sizinkiler neden cılız kalıyor? Ya da bir başkası ben Kasım'da ektim, baharda sepet sepet topladım derken sen neden aynı verimi alamıyorsun? Cevabı çok basit. Doğru zamanda doğru şekilde ekim. Bu videoda size Kasım ayında bakla ekenlerin neden baharda sepet sepet ürün topladığını, hangi toprakta nasıl, ne kadar derine ve ne sıklıkta ekmen gerektiğini adım adım anlatacağım. Yani bu videonun sonunda benim de bahçemden bereket fışkırıyor diyebileceksiniz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Kasım'da bakla ekmenin asıl sırrı. Bakla kışın en az konuşulan ama en çok verim veren sebzelerden biridir. Kasım ayı geldiğinde bahçeler sessizleşir. Çoğu bitki dinlenmeye çekilir. Ama bakla işte o sessizlikte çalışmaya başlar. Kökleri toprağın derinine iner. Kış boyunca güç toplar. Baharda hava ısındığında sen daha fide alsam mı diye düşünürken bakla çoktan çiçek açmıştır bile. Baklanın Kasım'da ekilme nedeni budur. Soğuğu sever ama donu değil. Kasım toprağı baklanın kök salması için tam kıvamındadır. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Bu dönemde ektiğinde bitki bahara kadar güçlü bir kök sistemi kurar. İlkbaharda ise toprağın ısınmasıyla adeta fırlar. O yüzden diyorum Kasım baklanın gizli başlangıç zamanıdır. Doğru toprak baklanın ruhunu besler. Evet, bakla seçici değildir ama iyi toprağı buldu mu coşar gider. En çok organik maddece zengin, humuslu ve gevşek toprakları sever. Yani hava alabilen, suyu tutan ama boğmayan toprak. Toprağın ağır kirli ise mutlaka belleyerek havalandırmanız gerekecektir. Bir de yanmış hayvan gübresini karıştır. Bakla o gübreyle adeta güç depolar. Bakla kökleri azot bağlayan bakterilerle çalışır. Yani sen bakla ektiğinde toprağını da gübreliyorsun aslında. Bu yüzden bakladan sonra domates, biber veya patlıcan ekersen o bitkiler patlama yapacaktır. Toprakla dost olmanın en güzel yollarından biri budur. Doğa sana hem ürün hem bereket olarak geri dönecektir. Üçüncü olarak tohum seçimi. Küçük bir tane, büyük bir fark. Bakla tohumu basit görünür ama verimin kaderini belirler. Kendi tohumunu kullanacaksan mutlaka ılık suda bir gün bekletmelisin. Bu işlem kabuğu yumuşatır ve çimlenmeyi hızlandırır. Hazır tohum alacaksan yerli türleri tercih etmenizi öneririm. Sizlere birkaç tohum önerim olacak. Filiz 99, sakız, karabakla gibi çeşitler Türkiye'nin iklimine çok iyi uyum sağlar. Bakla tohumu seçerken şunu unutma. Eğer küçük bir bahçen varsa bodur ve kısa boylu türleri tercih etmenizi öneririm. Bu hem yerden tasarruf sağlar hem de hasat zamanı kolaylık. Ufak bir ipucu.
10 tohumdan 8'i çimleniyorsa tohum sağlam demektir. Çimlenme testi yapmadan ekim yapma. Çünkü her boş tohum sana zaman kaybettirir. Dördüncü olarak ekim zamanı ve derinliği. Kasım'ın altın noktası. Kasım'da mı, Aralık'ta mı diye çok sorulur. Cevap net. Aralık ayını bekleme, Kasım ayını kaçırma. Ekim bölgene göre değişir ama genel tablo şöyle. Akdeniz ve Ege Kasım ortası. Marmara ve İç Anadolu Kasım başı. Doğu Anadolu Ekim sonu. Tohumları 4-5 santimetre derinliğe ekmemiz gerekiyor. Her tohum arasında 25-30 santimetre, sıralar arasında 40-50 santimetre mesafe bırakmalıyız. Bakla sıkışık alanı sevmez. Biraz özgürlük ister. Toprak çok ıslaksa hemen ekim yapma. Hafif nemli olmalı ama çamur gibi değil. Bir de yüzeyi tırmıkla hafifçe düzeltmemiz gerekir. Çünkü bakla kökü sıkıştığında gelişemez. İlk ekimden sonra sadece bir kez can suyu vermemiz yeterli olacaktır. Sonrasını doğaya bırak. Kasım yağmurları zaten senin için çalışacaktır. Beşinci olarak sulama ve gübreleme. Bakla fazla suyu sevmez. Kök çürümesi dediğiniz en büyük hata hep bol su vereyim de büyüsün düşüncesinden gelir. Kışın genelde yağmur yeterlidir. Ancak toprak kuruyorsa 15 günde bir az miktarda su verebilirsiniz. Baharda çiçeklenme dönemine geçtiğinde ise biraz daha su ister. O zaman haftada bir sulama yeterli olacaktır. Ama unutmayın, su birikintisi varsa o kök çürüyebilir ve verim düşebilir. Gübre olarak Kasım Ekim'inde en iyisi yanmış hayvan gübresidir. Çiçek öncesi dönemde ise sıvı solucan gübresi takviyesi baklaya doping etkisi yapar. Yani ölçülü gitmeniz gerekiyor. Çünkü bakla zaten kendi azotunu üretir. Altıncı olarak don tehlikesi ve korunma yöntemleri. Bakla soğuğu sever ama genç fideler dona dayanamaz. Eğer İç Anadolu veya Doğu bölgelerdeyseniz, Karadeniz bölgesindeyseniz toprağın üstünü ince bir malç tabakasıyla örtmemiz gerekecektir. Bu saman, kuru yaprak ya da törf olabilir. Bu katman toprağı sıcak tutar. Yani otları bastırır ve suyu dengeler. Baklalar 10-15 santimetre boya geldiğinde diplerini hafifçe toprakla kapatmalıyız. Bunu boğaz doldurma olarak düşünebiliriz. Hem kökü güçlendirir hem bitkiyi soğuktan korur. Bakla sana der ki beni biraz üşüt ama dondurma. İşte bu ince dengeyi tutturursanız baharda mükemmel bir çıkış yakalarsınız. Yedinci olarak zararlar ve hastalıklar. Sizlere doğal önlem rehberi sunacağım. Bakla genelde dayanıklı bir bitkidir. Ama bazen bakla zırnığı adı verilen küçük böcekler yaprakları kemirir. Kimyasal ilaçlara hiç gerek yok.
Evde kolayca hazırlayabileceğin doğal bir sprey var. 1 litre suya 1 diş sarımsak, 1 çay kaşığı sıvı sabun ve biraz acı biber karıştır. Bu karışımı yapraklara püskürt. Böcek yaklaşamaz. Kök çürümesi veya mantar hastalığı içinse toprağı sık sık havalandırmamız gerekir. Eğer bakla iyi hava almazsa yapraklarda hastalıklar oluşabilir. Toprakta su birikmiyorsa zaten bu hastalıklar kolay kolay çıkmaz. Bakla doğası gereği toprağı yeniler, azotu dengeler. Yani sen bakla ektiğinde aslında toprağa iyilik yapmış oluyorsun. 8. olarak hasat zamanı. Kasım'da ektiğin baklanın meyvesini genelde Nisan sonu ile Mayıs ortası arasında toplarsın. Hava durumuna göre biraz erken ya da geç olabilir. Hasat için en doğru zaman kabuklar hala canlı yeşilken ve taneler çok sertleşmeden önce. Sabah erken saatte toplarsan baklanın o diri tazeliği bozulmaz. Topladıkça bitki yeniden çiçek açar. Yani sürekli ürün verir. Bir defalık değil, haftalarca hasat alabilirsin. Fazla gelen baklaları ayıklayıp dondurucuya koyabilirsiniz. Bu şekilde aylar sonra bile aynı tazelikte çıkar. Ve işte o zaman gerçekten anlarsın. Kasım'da ektiğin bir avuç bakla baharda sana sepet sepet ürün getirir. Sonuç olarak bakla sana sabrı öğretir. Kasım'da bir avuç tohumu toprağa teslim edersen sonra doğanın ritmini beklersin. Yağmur yağar, kar düşer, toprak uyur ama o minik tohum derinlerde çalışır, güçlenir. Şimdi sıra sizde. Siz hangi bölgede bakla ekiyorsunuz? Hangi ayda bakla ekiyorsunuz? Kasım mı, Aralık mı tercih ediyorsunuz? Yorumlara yazın. Diğer üreticilerle deneyimlerimizi paylaşalım. Bu rehber sizlere faydalı olduysa videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki videoda bakladan sonra toprağa hangi bitkileri ekersen daha bereketli sonuç alacağını anlatacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Renkli doğayla kalın arkadaşlar.